Öğrencimde hiç cesaret yok. Yani oradan gelen arabayı bekliyormuş demek ki. Şimdi artık otopark yerimizden çıktık. Güzelce öğrencimi arkasından takip edeceğim. Bakalım kendi başına gidişleri yapabilecek mi? Ne taraftan, özellikle ara sokaklardan sağdan gitmesi gerektiğini söylemiştim. Bakalım güzelce uyup bunlara gidebilecek mi? Ayaklarına kramplar girdi. Hatice vallahi gidemeyeceğim. Hiç olacak gibi değil dedi ama mecbur dedim. En azından şuraya kadar git. Dörtlünü yakarsan biliyorum ki gidemiyorum. Bak görüyor musun? Dörtlünü yaktı. Tedirgin oldu. Gidemiyorum. Şurada dur illa Hatice diyecek. Dur bakalım. Duralım, bize neler diyecek neler. Ben şuraya park edeyim. Gerekirse ilerlemesin. Gidecek mi? Dörtlüsünü yakıp mı gidiyor? Dur bakalım. Evet, gitmeye karar vermiş. Mükemmel. Ben o zaman sana izin vermeyeyim. Bir saniye, güzelce ben öğrencimin arkasından takip etmek zorundayım. Bak mükemmel bir şekilde ilerliyorsun Nevin. Sığabildiğini de hissediyorsun maşallah. Böyle böyle güzel güzel emin emin devam. Harika. Durmaya mı karar verdi? Dur bakalım. Yok, gideyim diyor. Tekrar hani arabaya izin vermiş. Harikasın ya. Maşallah Nevin, böyle süre süre götürüyorsun. Hiç tedirgin olma. O solluyorsa onun kendi sorunu. Normalde o şeritten hiç gidilmez. Ona kalırsa arabasının farları bile yanmıyor. Bakalım biz dörtlümüzü yaktık. Yavaş yavaş ana yola doğru çıkıyoruz. Harikasın Nevin maşallah. Aynen böyle böyle güzel güzel. Ben de arkandan geliyorum. Demek ki istersek oluyormuş. Yok Hatice ayağıma kramp girdi. Vallahi gidemiyorum. Öyle mi olacak böyle mi olacak derken öğrenciyi arkadan takip. Şimdi İldem'in oradan çıktık. Ana yol çevre yola doğru çıktık. Bakın ta e, İldem Park Kayseri Malı'nın oradayız. Ve burada özellikle öğrencime dedim ki bağlantı yolundan sağdan devam edeceksin için sinyalini sağ yap dedim ama onun dörtleri yanık olduğu için sağın yandığı bile belli olmuyor. Ama dörtlüyü seveyim. Yani hayat kurtarıyor. Ben arabada bir sıkıntı var diyor. Ben acemiyim diyor. Güzel güzel bize her şeyi anlatıyor öndeki araç maşallah. Böyle böyle güzel güzel devam ediyor. Yandan gelenlere bakarak bilinçli bilinçli sadece burnumuzu yavaş yavaş çıkartıyoruz. Süpersin. Harika.